Paris Savcılığı, Orly Havaalanı'nda devriye gezen askerlerden birinin silahını ele geçirmeye çalışan saldırganın vurularak öldürülmesiyle ilgili açıklama yaptı. Savcılık, saldırganın eylemi sırasında "Allah uğruna ölmek için buradayım, her şartta ölenler olacak" diye bağırdığını söyledi. Savcı François Molins, saldırganın başına tabanca dayadığı askerlerden birine ait FAMAS tipi piyade tüfeğini ele geçirmeye çalıştığını söyledi.
On sent qu'il est effectivement décidé à aller jusqu'au bout. Si l'on en croit les paroles qu'il fait en militaire, je pense penser qu'il cherche à, à s'emparer du FAMAS pour, pour tirer des morts et puis tirer, puis tirer sur des gens.
Sonuna kadar gitmeye kararlı olduğunu düşünüyoruz. Askerlere sarf ettiği sözlerden anlıyoruz ki FAMAS tipi silahı ele geçirebilse orada bulunan insanlara doğrultarak ateşleyecekti.
C'est en tout cas, à, en première analyse, ce que ce qu'on peut, ce, ce qu'on peut, je pense, déduire de, du comportement de, de cet individu.
Davranışlarını analiz ettiğimizde sonuç olarak bunu çıkarabiliyoruz. Savcılığın Fransa doğumlu otuz dokuz yaşındaki Ziyed bin Belgacem olduğunu açıkladığı saldırganın havaalanındaki diğer polisler tarafından vurularak öldürüldüğü, olayla ilgili operasyonlarda üç kişinin de gözaltına alındığı belirtildi.
Montez un petit peu avec lui, hein.
Havaalanındaki görgü şahitlerinden birisi, iki askerin saldırganla konuşmaya çalıştığını, bir süre onu ikna etmeye çalıştıklarını ancak çok kısa süren bu durumun ardından iki el silah sesi duyduğunu söyledi. Fransa İçişleri Bakanlığı radikalleşmiş bir Müslüman olarak tanımladığı Belgacem'in poliste suç kaydının bulunduğunu duyurdu. Saldırının ardından hizmetlerin geçici olarak durdurularak bazı terminallerinin kapatılıp yolcularının tahliye edildiği havaalanında uçuşlar yeniden rutin seyrine döndü.